Öncelikle bilim merkezimiz tematik bir bilim merkezi, iklim ve çevre alanında oluşan bir bilim merkezi. Bu alanda zemin kat, dış alan ve birinci kat olmak üzere deney düzeneklerinden oluşan, aynı zamanda yine birinci katta bir planetaryumdan oluşan bir bilim merkezi. Bu alanda toplamda 121 tane interaktif deney düzenekleri, iklim ve çevre temalı olup içerisinde genel kültür, robotik alanlarının da olduğu bir bilim merkezi. Bu alanlarda eğitmenler eşliğinde iklim ve çevre temalı eğitimlerin mevcut kitleye aktarıldığı bir deney düzenekleri olacaktır. Yine yukarı katımızda mevcut deney düzenekleri eğitmenler eşliğinde, anlatılacak. Çocukların da gelen misafirlerin de interaktif olarak müdahil olabilecekleri, dönüş alabilecekleri deney düzenekleri bulunacaktır. Hedef kitlemiz daha çok 6-14 yaş olmakla beraber tüm vatandaşlarımızı biz burada ağırlayacağız. Hafta sonu veli öğrenci beraber katılım sağlayacak. Hafta içi daha çok okul bilim merkezi işbirliği olarak çalışacağız. Birinci katımızda planetaryum olacak. Bu planetaryum aslında bir simülasyon sistemi olup astronomi ve uzay bilimleri alanında öğrenme, farkındalık oluşturma gibi çalışmaları aktaracağımız üç boyutlu panoramik görüntü ve ses sistemi olacaktır. Aslında planetaryumumuz bittiği zaman da Türkiye'deki kapasite anlamındaki en geniş kapasiteye ulaşan planetaryum olacaktır. Bu özelliğiyle de Türkiye'nin ilk en büyük planetaryumu olacaktır mevcut kapasite anlamında. Yine birinci katımızda atölyelerimiz mevcut olacak. Bu atölyelerimiz minik mucitler, robotik, iklim ve çevre ve deniz canlıları atölyesi. Bu atölyelerimizde planlanan zamanlarda öğrencilerimizle alan eğitimleri, alan çalışmaları ve onların ufuklarını açabilecekleri çalışmalar yapacağız eğitmenler eşliğinde. Yine birinci katımızda bilim şov, bilim sahnelerinin sahneleneceği 150 kişilik bir konferans salonumuz da mevcut. Planetaryumumuz sona yaklaştı, yakın zamanda tamamlanacak. Deney düzenekleri ve dış alan çalışmalarımız ise sonbaharda tamamlamayı planlıyoruz. Biz bilim merkezinde gelen misafirlerimizin buradan çıktıktan sonraki onlarda beklediğimiz temel hedefimiz iklim ve çevre alanında farkındalıklarını oluşturmak ve bunları bir yaşam biçimi haline getirmelerini sağlamak.